Evet, bir diğer follower da Tommrok. Bu da Gorgrond'da bulunuyor. Gorgrond'da iki tane video göstereceğim. Buraya geliyorsunuz. Bakın haritadaki yerini de göstereyim. Güneyde ortada. Diğer follower da buraya çok yakın. Buraya geliyorsunuz ve bekliyorsunuz. Burada bakın Tommrok ölmüş durumda şu anda. Tekrar spawn olmasını bekleyeceğiz. Buna saldırıyorlar buradan. Onu koruyacağız. Gelenleri keseceğiz ve yaşamasını sağlayacağız. Akabinde o da zaten bize konuşma açacak. Konuşacağız ve görev teslim edip onu follower'ımız yapacağız. Video çok uzun sürer. Yeri anladınız. Tommrok'u da göreceksiniz zaten. Dediğim gibi quest'i başlatmanıza gerek olmuyor. Sonuna da yetişebilirsiniz. Böyle hiç kimse de olmayabilir geldiğinizde. Biraz beklersiniz. Spawn olur. Yoldan gelenleri öldürüyorsunuz. Daha sonra konuşuyorsunuz ve follower'ınız oluyor.